Amazon ormanları, dünyanın en büyük tropik yağmur ormanı olup Güney Amerika'nın büyük bir kısmını kaplar. Brezilya, Kolombiya, Peru, Venezuela, Ekvador, Bolivya, Guyana, Surinam ve Fransız Guyanası gibi ülkeleri içine alan bu muazzam alan, yaklaşık 5,5 milyon kilometrekarelik bir yüzeye sahiptir. Amazon, biyolojik çeşitliliğiyle tanınır. Burada 40.000'den fazla bitki türü, 2.5 milyon böcek, 1300 kuş türü ve 430 memeli türü yaşamaktadır. Bu dağlar ve nehirlerle dolu orman, dünya üzerindeki en zengin ekosistemlerden biri olarak kabul edilmektedir. Amazon ormanlarının en belirgin özelliklerinden biri, su döngüsü üzerindeki etkisidir. Orman büyük miktarda su buharı üretir ve bu buhar, yağmur olarak geri döner. Bu süreç, sadece Amazon ormanları için değil, dünya genelindeki iklim dengesi için de hayati öneme sahiptir. Amazon, ayrıca atmosferdeki karbondioksitin emilmesine yardımcı olarak iklim değişikliğiyle mücadelede kritik bir rol oynamaktadır. Ormanlar, karbondioksiti depolayarak sera gazlarının azaltılmasına katkıda bulunur. Ancak Amazon ormanları, günümüzde ciddi tehditlerle karşı karşıyadır. Tarım, madencilik ve altın arama faaliyetleri, ormanların hızla yok olmasına neden olmaktadır. Ağaç kesimi ve orman yangınları, bu eşsiz ekosistemi tehdit eden başlıca faktörlerdir. Bu durum, hem biyolojik çeşitliliğin azalmasına hem de yerel toplulukların yaşam alanlarının kaybına yol açmaktadır. Ayrıca Amazon ormanlarının yok olması, iklim değişikliği üzerinde de olumsuz etkiler yaratmaktadır. Yerel topluluklar, Amazon ormanlarının korunmasında önemli bir rol oynamaktadır. Yerli halk, bu bölgenin doğal kaynaklarını sürdürülebilir bir şekilde kullanmakta ve bu zengin ekosistemin korunması için mücadele etmektedir. Ancak bu toplulukların hakları genellikle ihlal edilmekte ve onların sesleri yeterince duyulmamaktadır. Sonuç olarak, Amazon ormanları sadece bir doğal güzellik değil, aynı zamanda gezegenimizin geleceği için hayati bir öneme sahiptir. Biyolojik çeşitliliği koruma, iklim değişikliğiyle mücadele ve yerel toplulukların haklarının savunulması gibi konular hepimizin sorumluluğundadır. Amazon ormanlarının korunması, sadece bölgeyi değil, tüm dünyayı etkileyen bir mesele olarak karşımıza çıkmaktadır.